Merhaba arkadaşlar, Web'de Angular Akademi için hazırlanan Vue.js eğitim serisinin 4. dersine hoş geldiniz. Bu derste metodları inceleyeceğiz. Data nasıl değişkenleri tutan bir alansa Vue.js'te methods isimli alanda bir objedir ve bu alan içerisinde yer alan her şey Vue.js'te kullanılabilecek metotları kapsar. Basit bir metot bir fonksiyon gibi çalışır arkadaşlar. Fonksiyon dediğimiz ifadeler tanımlanırken de şu şekilde tanımlanırlar. Örnek vermek gerekirse burada hesapla diye bir fonksiyonumuz olsun. Bu fonksiyonun fonksiyon olduğunu belirtmek için iki noktayla bir boşluk bıraktım burada. Bir fonksiyon ifadesi yazdım. Bu ifadenin de fonksiyon olduğu için burada bir süslü parantez olması gerektiğini biliyorum. Onu bu şekilde kullanıyorum. Her fonksiyonun kendine ait bir return'ü olur. Bunlar void fonksiyon değilse, yani return'süz fonksiyonlar değilse return olur. Mesela bu return'ümüz burada desin ki iyi günler Han. Bu şekilde yazsın. Şimdi ben iyi günler Han'ı HTML içerisinde nasıl göstereceğim? Bakın burada şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Boş bir sayfayla başladığımız için bir yandan arkadaşlar sayfayı da boşalttım bu arada. Şimdi ben buraya bir P tagı koyuyorum. Örnek vereyim. Burada arkadaşlar nasıl ki değişkenleri çağırıyorsak buraya mevcuttaki fonksiyonumuzu da yazarsak bu da bu şekilde burada çalışır arkadaşlar. Şimdi ben buraya fonksiyonun bizzat kendisini yazdığımda buradaki gibi normalde değişkenlerimizde mesela burada bir değişkenimiz vardı. İsim alanı neydi? Han'dı arkadaşlar. Bunu yazdığımızda mesela şuraya gelip bir P değişkeni oluştursaydık buradaki P değişkenin içerisine doğrudan Han name yazdığımızda bunu burada Han olarak gösteriyordu. Ama bu şekildeyken direkt fonksiyonun adını yazdığımızda bunu dönmedi. Sebebi bu bir fonksiyon ve fonksiyon olduğu için burada arkadaşlar parantez aç kapayı yapmam lazım. Parantez aç kapayı yaptıktan sonra bakın iyi günler Han diye yazdı. Fonksiyonlarda bu öğeleri unutmayalım. Bazı durumlarda bu parantez kullanılmıyor. Onların kullanılmadığı dönemler geldiğinde ayrı ayrı gösteriyor olacağım. Fonksiyonların çalışma mantığı gereği arkadaşlar fonksiyonlara parametre göndermemiz mümkündür. Örnek vermek gerekirse ben burada hesapla kısmında hesapla dedim, bu arada çok alakasız bir fonksiyon ismi uydurmuşum ama bunu istediğiniz bir isimle değiştirebilirsiniz. Örneğin iyi günler Han diyen bir fonksiyon değil, greetings diyebilirsiniz vesaire. Ben buraya bir parametre göndereceğim. Diyelim ki bu parametrem yani değişkenim string olsun, bir tane herhangi bir string ne olsun? İçerisinde mesela isim olsun. Han yaz. Şimdi bu han'ı gönderdim. Ne işime yarayacak bu? Bu han'ı gönderdiğim zaman fonksiyonun bunu alabiliyor olması lazım. Burada bir parametreyi alabilecek bir şey olması lazım. Mesela bu da ne? Name diyelim, bunu atıyorum şu anda uydurdum. Name de demiyorum. Yukarıdakiyle karışmasın.
Parametre diyelim. Adına parametre dedim. Şimdi parametreyi aldım mı? Aldım. Parametreyi aldım ama halen daha bu parametreyle bir şey yapmadım. Sadece buradan bu parametreyi gönderdim. Arka tarafta bu parametreyi aldım. Diyelim ki bu parametremiz isim olsun. Türkçe olarak hatta isim yazalım. İsim göndermiş olayım. Yani burada bir isim gönderdim. Burada da o ismi aldım. Buradaki Han nasıl yazılır? Burada Han diye yazdık. Örnek. Burada iyi günler Han yerine arkadaşlar buraya o ismi çağırırsam şurada bir boşluk bıraktım. Han'ın yazdığı yerdeki bir boşluk. Bu normalde Han yazıyordu burada. O boşluğu bıraktım. Han'ı sildim. İsim yazdım. Çünkü öbür taraftan Han'ı gönderiyorum. Bunu da iki değişkeni bu şekilde birbirine bağladığımız hareket artı ile yapılıyor arkadaşlar. Yani burası bir değişkenmiş gibi görev yapıyor. Burası başka bir değişkenmiş gibi görev yapıyor. İkisini birbirine bağlamak için aralarında artı kullanıyorum. Eğer bunlar sayı olsaydı artı matematiksel olarak bunları topla demekti. Ama string yani metin oldukları, text oldukları için bunları bir yan yana yaz anlamına gelecek. Şimdi bakıyorum. İyi günler Han değişmedi. Halbuki burada iyi günler artı bir şeyler yazıyordu. Bakın şunu sileyim. Gördüğünüz üzere iyi günler. Şimdi iyi günler Han yazdı. Peki sayfamda bunu Han yerine atıyorum. İyi günler Elif diye değiştireyim. Gördünüz mü? İyi günler dedi. Peki ben bunu ikinci bir şey gönderebilir miyim? Evet. Diyelim ki birinci parametrem isim oldu ama ikinci parametrem de günler dediğimiz, hani iyi günler dedim mi? İyi geceler olsun mesela. Günler olmasın, geceler olsun. O zaman buradaki günler yerine bir de geceler koyacağım. Öyle değil mi? Şurada bir boşluk var. Bakın. Boşluğu koruyorum. Şuraya bir tırnak koyuyorum. Şu günleri siliyorum. Bir de şuradan arasında şöyle bir şey yaparak parametre 2'mizi yazıyorum. Ona da diyelim ki gün durumu diyelim. Şöyle gün durumu. Ama gün durumunu buraya koydum ama gün durumu parametremi burada almamışım. Bunu da buraya koydum. Yani ilk gönderdiğim parametre isim. Burada gördüğünüz üzere. İkinci gönderdiğim parametre günün durumu. Günün durumunu da buradan aldım. Günün durumunu buraya yaz dedim. İsmi buraya yaz dedim. Şimdi bakalım arkadaşlar. İyi günler geceler olarak değişiyor mu? İyi geceler Elif. Gayet güzel. Gördüğünüz üzere değişkenler bu şekilde bu yapının içerisinde kullanıyor. Peki ben buradaki diyelim ki bu ismi değil de yukarıdaki ismi kullanmak isteseydim ne yapacaktım arkadaşlar burada? Bu Han yerine burada otomatik olarak onu kullanmak istiyorsam burada name yazacaktım. Ama tek başına name şunu anlamaya çalışıyor. Bu fonksiyonun içerisinde bir name var ve sen onu kullanmaya çalışıyorsun. Oysa fonksiyon kapalı bir yerdir ve bunun içerisinde bir name diye bir şey yok. O zaman datanın içerisindeki yani Vue.js'in kendi değişkenlerinin içerisindeki name'e erişemiyor. Peki biz Vue.js içerisindeki değişkenlere metotlardan nasıl erişiyoruz? Başına this diyerek arkadaşlar. This dediğimiz zaman bu Vue içerisinde yer alan name'e ulaş demek. Name burada Han'dı. Elif demesine rağmen burada bakın iyi geceler Han diye değiştirdi arkadaşlar. Bir fonksiyon daha yapacağım. Bu sefer mesela topla olsun.
Çünkü bir string'den örnek verdim. Şimdi bir de bir sayısal örnek vereyim arkadaşlar. Burada bir süslü parantezimiz. Ondan öncesinde bir tane normal parantezimiz olsun. Örnek verelim. Return diyelim burada arkadaşlar. Mesela 2 ya da şurada iki tane sayı tanımlayalım. Mesela A 2 nokta üst üste 3 olsun. B 2 nokta üst üste 4 olsun. A ile B'yi toplayıp sonucunu versin. O zaman ne yapacağım? Bir kere bu Vue.js'in içerisinde olduğu için, yani bu fonksiyon içinde A ile B yok gördüğünüz üzere ama Vue.js'te var. Vue.js'teki bu A'yı B'yi buraya koyabilmek için arkadaşlar this nokta A artı this nokta B yapıyorum. Şimdi burası süper. Noktalı virgülümle bitiriyorum satırımı. JavaScript gereği noktalı virgülle bitiriyor. Burada onun sonucunu yazsın istiyorum. Mesela şuradaki name alanında name yerine gidip de ya da bir altına koyalım arkadaşlar. Buraya sonuç diyelim ya da o fonksiyonun adını çağıralım direkt. Neydi fonksiyonumuzun adı? Topla. Buraya topla parantez aç kapa yapıyoruz. Şimdi bakalım oraya 7'yi yazacak mı? Evet, gördüğünüz üzere 7'yi de yazdı. Sonraki derste görüşmek üzere.